Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte demin izlemiş olduğunuz ayakkabıları yapacağız. Yapması çok kolay. Çeşitli evalarım var. Renkli renkli evalar. İsterseniz pullu evalar da kullanabilirsiniz. Eva yoksa karton da olabilir ama tabii ki eva çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi ayakkabı yapmak için öncelikle Barbie'mizin ayak izini almalıyız. Başka bir bebeğiniz için yapıyorsanız onun için de olabilir. Direkt Eva'nın üzerinden de alabilirsiniz. Hatta bakın kağıt tarafına şöyle ayağını koyarız. Ayağının etrafından çiziyoruz. Şöyle daha yakından göstermem gerekirse şimdi de diğer ayağını yapalım. İşte tam bu şekilde etrafından çizdiğinizde sonra da bir düzeltirsiniz. Ayakkabı için kalıbını oluşturmuş olursunuz. Ben bu kalıbı bir kartona çıkardım. Böylelikle bu kartonu istediğim evanın üzerine koyup etrafından çiziyorum ve her şey hazır oluyor. Şimdi mesela kahverengi kullanarak yapacağım terliğin tabanını oluşturacağım. Evayı yerleştirdim. Üzerine kalıp kartonumu yerleştirdim ve etrafından çiziyorum. Sağ sol farkı olduğu için tam tersi olarak koyuyorum. Tekrar çiziyorum ve etrafından keseceğim. Bu kahverengi benim bütün ayakkabılarımın, terliklerimin altında kullanacağım taban rengi olacak. İsterseniz bunu siyahla da yapabilirsiniz ya da üst renkte ne kullanacaksanız aynen devam edebilirsiniz de. Böyle kesiyoruz ve etrafını biraz düzeltiyoruz. Çizgiler kalması önemli değil çünkü üzerine bir başka eva daha yapıştıracağız. Tabanlarımız hazır. Şimdi ben üzerine pembe kullanmak istiyorum. Hemen yine kalıbımı koydum. Etrafını kesiyoruz. Üzerine yapıştıracağım. Fazlalık olan yerleri keselim.
Şimdi bant olarak ben bu simliği kullanmak istiyorum. Ve bu kendinden yapışkanlı, ayakkabının etrafına yapışacak olan kısmı kağıt tarafından ayırıyorum. Böylelikle ayağına yapışmayacak. Bir deneme yapalım. Bant tam gelsin. Fazlalığını da keselim. Bakın terliğimizin bir tekini hazırladık. Şimdi çiftini de hazır hale getirelim. Aynı kalınlıkta olması önemli tabii ki. İşte bir çift terliğimiz oldu. Ben çeşitli tabanlar hazırladım. Şimdi bunlara göre güzel başka ayakkabılar da yapmak istiyorum. Mesela turuncu yapabilirim. Hazırladığım kalıba göre çiziyorum. Topuklu olmasını istiyorum mesela. Topuklar için de minik parçalar kestim. Şimdi altlara yapıştıracağım. Bu arada modellerin daha değişik olmasını isterseniz bu bantları farklı taraflara yapıştırabilirsiniz. Hatta iki bant bile yapabilirsiniz. Bakın böyle değişik bir terlik oldu. Evet, şimdi mavi yapalım. Bunu da daha kalın altlı yapmak istedim. Buna bir de pompon yapıştırayım. Umarım siz de beğenirsiniz ve yaparsınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.